Su gidiyor aşağıya. Ben de niye herkes çekiyor orayı? Aynen. Oo, binalara geliyor. Gel gidelim.
Abi abi.
Su gidiyor aşağıya. Ben de niye herkes çekiyor orayı?
Çalışırken patlama oldu. Çalışırken Bastı.
Dükkanı su bastı mı?
Bütün esnaflarımız zor durumda arkadaşlarımız. Zarar ziyanlar oldu arkadaşlar. Gerçi bir şey yok ama.
Kendi imkanınızla mı temizliyorsunuz şu anda?
Evet, şu anda evet, kasaba.
İçeride müşteriler vardı abi. İşte iki kişi kaçtı, ıslanıyordu. Yağmur yağdı sandım. Bir baktım müşteriler kaç, kaçmaya başladı. İçeride müşteriler falan vardı.
Su ne kadar yükseldi? Bayağı yükseldi
Ya bayağı yükseldi. Binayı bile geçti abi. Ya basmadı da tezgahlar falan ıslandı abi.
Şu an, siz şu an önlem alıyorsunuz.
Önlem aldık da müşteri yok. Yani mağduruz. İlgili mercilerin ilgilenmesi gerekiyor.
Zaten zaten yirmi gündür şu yolu bekliyoruz. Yolu yapmadılar. Ha yolu yaptılar, bir de su patladı yani. Daha ne diyelim.
Çevredeki esnaf mağdur oldu.
Mağdur oldu tabii, baksana ya. Ta aşağıya kadar çamur gidiyor yani.